İki takımın da zaman zaman sayı üretmekte zorlandığı karşılaşmanın ilk beş dakikası on beş on iki Trabzonspor Medical Park'ın üstünlüğüyle tamamlandı. Bordo Mavililer tarafların çok sayıda top kaybı yaparak oyunun kontrolünü ele almakta zorlandığı ilk periyodu yirmi iki yirmi bir önde geçti.
Can Altıntık.
Türk Telekom ikinci çeyrekte ağırlıklı olarak Macaulay ile sayı bulurken rakibine hızlı hücumlarla karşılık veren Trabzonspor Medical Park pota altında da Veličković ve Ivanov'u etkili kullandı. Başa baş bir oyuna sahne olan mücadelede on beşinci dakika otuz beş otuz beş eşitlikle geçildi. Bu andan itibaren Hardy ve Can Altıntığ'ın sayılarıyla on sekizinci dakikada ona sıfırlık bir seri yakalayan ve farkı çift hanelere çıkaran konuk ekip soyunma odasına kırk dokuz kırk bir üstünlükle gitti.
Can Altıntık.
İkinci yarıda da iki takım savunmalarını sertleştirdi. Top kayıpları yüzünden hücumda ritim yakalayamayan Türk Telekom farkın açılmasına engel olamadı. Veličkovic'in arka arkaya kaydettiği basketlerle yirmi sekizinci dakikada sekiz sıfırlık seri üreten Trabzonspor Medical Park, farkı bir ara on sekiz sayıya kadar çıkardığı mücadelenin üçüncü çeyreğini yetmiş bir elli beş önde geçti. Son periyotta da rakibinin maça ortak olmasına izin vermeyen Trabzonspor Medical Park karşılaşmadan yüzde seksen bir galip ayrıldı. Bu sonuçta Trabzonspor Medical Park yirminci hafta sonunda ligdeki onuncu galibiyetini elde etti. Türk Telekom ise on birinci yenilgisini aldı.
Can Altıntık. Altıntık basket.